Savaştılar, vurdular, vuruldular. Ve dünya en kanlı, en trajik savaşlarından birini burada, Çanakkale'de yaşadı. Birbiriyle asla bir alıp veremediği olmayan tam 500 bin genç fidan, sayısız uygarlığa yurt olmuş bu topraklara karıştı.
Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır. Bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
Aslında savaş Osmanlı İmparatorluğu içinde tıpkı Anzaklar gibi kendi topraklarından çok uzakta başlamıştı. İngiltere'nin Armstrong Vickers tezgahlarında Osmanlı donanması için yapılan iki dreadnought'un Sultan Osman ve Reşadiye'nin tesliminin reddedilmesiyle. Çökmekte olan Osmanlı İmparatorluğu yeniden ayağa kalkabilme umudunu bu iki gemiye bağlamış ve bu ülkede çok zor koşullar altında yaşayan insanlar hiç tereddüt etmeden ekmeklerinin yarısını bu yüce amacın hizmetine vermişti. Tarih 3 Ağustos 1914.
İngiliz milletinin menfaatleri adına Reşadiye ve Sultan Osman dreadnoughtlarına el konmuştur. Gemiler Erin ve Agincourt isimleriyle Britanya donanmasına katılmıştır.
İngiltere'nin 4 Ağustos tarihinde savaş ilan ettiği Almanya, Osmanlı'yı kendi yanında savaşa sokmak için bu fırsatı kaçırmadı. Yer Akdeniz ve bu defa gemilerin adları Goben ve Breslau. Amiral Souchon komutasındaki iki Alman gemisinin Akdeniz'deki Fransız ve İngiliz gemilerinden kurtulup Çanakkale'ye sığınması, savaşın ve Türklerin geleceğini belirlemiştir. Goben ve Breslau, sırtlarında kaderin bu ağır yüküyle 10 Ağustos 1914'te Çanakkale Boğazı'ndan içeriye girdiler. Alman gemileri için güvenli bir sığınak olan Çanakkale Boğazı, onlardan 4 saat sonra gelen İngiliz ve Fransız gemileri için artık güç kullanılarak aşılması gereken bir duvardır. Yavuz ve Midilli isimleriyle Osmanlı donanmasına katılan iki Alman gemisi, fes giydirilmiş Alman mürettebatıyla Karadeniz'e çıkar ve 30 Ekim'de Rus limanlarını bombalar. Ertesi gün İngiliz, Fransız ve Rus hükümetleri Osmanlı'ya birer ultimatom verirler. Cevapsız bırakılan ultimatomla karar verilmiştir. Artık diplomasi değil, silahlar konuşacaktır.
Düşman gemileri ilk taarruzlarını yaptılar. Deniz vapurlarla doluydu. Su görünmüyordu adeta. İrili ufaklı gemilerden mürekkep bu filo, boğaza doğru gelerek metal istihkamlarımızı ateş altına aldılar. Yüzlerce mermi attıktan sonra çekip gittiler. Biz hazırlıklı değildik. Anladık ki bizim istihkamlarımızı denemek isterler.
O gün Türkler Çanakkale'de aylarca sürecek zorlu mücadelenin ilk şehitlerini verirler. Ve İstanbul'da panik başlar. Halk bankalara koşar. Londra'da ise yaşanan büyük bir coşkudur. İstanbul'da buluşmak üzere randevular verilir.
Aradan çok zaman geçti. Aylar desen ona. Biz habire çalışıyor, büyük taarruzu bekliyorduk. Düşman doğru dürüst gelmez olmuştu. Arada bir devriye geziyor, bir iki mermi atıp savuşuyordu. Çoğumuz sinirliydik. Ne olacaksa olsun diyorduk. Beklemek kötü şey. Kaderde varsa ölürsek ölürüz. O yönden hiçbirimizin aldırdığı yoktu. Ama gel gör ki beklemek bizi kahrediyordu. Kumandanlar bekleyin, herifler gelecek diyordu.
Karada Türk istihkamları beklenen saldırıya hazırlanırken müttefik donanması da boş durmuyordu. 3 günde İstanbul'u almayı planlayan müttefikler boğazın akıntılarını inceliyor, mayınlara takılmadan Marmara'ya çıkmanın hesaplarını yapıyordu. Müttefik donanma komutanı Amiral Carden hemen bir denizaltıyla deneme yapılmasını emretti. Bu emir müttefiklere savaşın ilk başarısını getirecekti. İngiliz denizaltısı B-11 sarı sığlar önlerine geldiğinde denizaltıda heyecan doruktaydı. Çünkü karşılarında Osmanlı donanmasının en yaşlı gemisi Mesudiye sabit bir batarya olarak demirlemişti. B-11'in Avustralyalı komutanı Yüzbaşı Holbrook derhal ateş emri verdi.
Yemek zamanıydı. Şiddetle sarsıldık. Heyecanla ve süratle güverteye fırladığımda gemi iskele tarafına meyletmişti. Küçük toplar görünmeyen bir hedefe ateş ediyorlardı. Bir ana baba günüydü. Steambotumuz ve römorkörler Çanakkale'den geldiler. Evvela denizdekileri, sonra bizi kurtardılar.
Ters dönen Mesudiye'nin direkleri 15 metre derinlikte kumlara çakıldı. Karinası suyun üzerinde kaldı. İstanbul'dan gelen kaynakçı ustaları içeride kalanlardan birkaçını kurtardılar. 13 Aralık 1914'te batırılan Mesudiye, 34 kahraman Türk denizcisini de beraberinde derinlere götürdü. Kurtarma çalışmaları sırasında gemiden sökülen toplarla oluşturulan Mesudiye Bataryası, savaş boyunca Çanakkale savunmasında önemli bir rol oynadı. Türklerin karada, müttefiklerin ise denizde süren gergin bekleyişi 19 Şubat'ta son buldu ve o gün müttefikler Çanakkale Boğazı'na doğru harekete geçti.
Sabah saat 9.50'de Cornwallis isimli gemi Seddülbahir ve Yenişehir arasındaki kalelere toplarıyla ateş açtı.
Topa ilk ateş emrini verdim ve daha ilk atışta isabet kaydettik. Öğlene kadar buna devam ettik.
Büyük küçük zırhlılar, kruvazörler ve bazı bücür gemiler kuşluktan güneş batana kadar bizim mevzileri dövdüler. Havada teyyareleri de vardı. Onlar da habire bomba atıyorlardı. Ben diyeyim 1000, sen de 2000 mermi yağdı üzerimize.
Bir numaralı tabya bir taş, duman, alev ve toz yığını halinde havaya uçtu. Ondan sonra başka bir tabyadan üzerimize ateş başlayınca hemen o yana döndük. Yaşamım boyunca bu kadar eğlendiğimi hiç hatırlamıyorum.
Biz bir iki şehit verdik, birkaç da yaralı. Ama velakin metal bataryalarımızın etrafı koca koca çukurlarla dolmuştu. Biz de boş durmadık hani. İki büyük gemilerine isabet kaydettik. Sonra çekilip gitti gemiler.
Müttefikler için o günün başarısızlığı ve ardından gelen fırtına, Çanakkale'nin hiç de kolay geçilemeyeceğinin ilk ipuçlarını veriyordu.
Havalar çok fena ve deniz muazzam çalkantılı. Bu kötü havalarda hücuma geçmek istemiyorum. Çünkü netice alınacağından emin değilim.
Fırtına Türklere toparlanma fırsatı tanımıştı. Ancak 25 Şubat'ta sakinleşen hava, müttefik donanması için yepyeni umutların ışıltısını taşıyordu.
Bugün eşsiz bir gün. 8 İngiliz ve 4 Fransız savaş gemisi Boğaz girişindeki tabyalara ateş açtılar. Başlangıçta kuvvetle karşılık veren tabyalar giderek sustular. Seddülbahir kasabası ateşler içinde.
Her şey bitmiş, her şey mahvolmuştu. Manzaraya acı acı bakarak içimi çektim ve büyük bir üzüntüyle şanlı istihkamımızı içim yana yana seyrettim. Sonra sevgilisinden zorla ayrılanların duydukları derin bir sızı içinde felaket görmüş emektar tabyamıza veda ederek ayrıldım.
Amiral Carden emindir. Londra'ya çektiği telgrafta müjdeyi verir.
Havalar müsait gittiği takdirde 2 hafta sonra İstanbul'da olacağımızı sanıyorum.
Denizden karaya yapılan bu büyük bombardımanın ardından donanmanın sabotaj ekipleri Kumkale ve Seddülbahir'deki bataryaların imhasına çalışır. Ancak o eski bataryalar bir türlü susturulamaz. Ayrıca Türklerin 403 adet mayın kullanarak Boğaz'da oluşturdukları 11 mayın hattı müttefik donanmasını tehdit etmektedir. Hafif toplarını gezici bataryalar haline getiren Türk topçusu hareketli yapısıyla müttefikleri oldukça şaşırtır. Bu seyyar bataryalar büyük gemilere çok zarar vermese de mayın tarayıcıları engelleyerek oldukça önemli iş görürler. Türk topçusunun yoğun ateşi balina avlamak için yapılmış ve Çanakkale'de mayın avına çıkmış birçok trol gemisini derinlerdeki tarihe gönderir. Lundi, 84 yıldır sonsuz bir dinginliğin içinde tarihi yolculuğunu sürdürüyor. Onunla aynı görevi yapan pek çok geminin şimdi nerede ve ne halde olduğunu bilmiyoruz. Tarihin tanıklığının bize taşıdığı tek şey Lundi'nin enkazı ve bu gemilerin içinde yaşayan insanların anıları.
Karanlık basınca boğaza girdik. Az sonra boğazın her iki kıyısında 5 Türk ışıldağı aniden ışıklarını yaktılar. Ortalık gündüz gibi aydınlanmıştı. Aynı zamanda topçular da ateşe başlamışlardı. Her yandan üzerimize ateş başlamıştı. Türk ateşi çok şiddetliydi. Düşman ışıldaklarına karşı yaptığımız atışlar sanki gökteki aya ateş etmemize benziyordu.
Müttefik mayın tarama filosu her deneme sonrasında bir parçasını sonsuza kadar Çanakkale Boğazı'nda bırakıp çekilmek zorunda kaldı. Artık Yüzbaşı Hakkı komutasındaki Nusret Mayın gemisinin 8 Mart sabahı karanlık liman önüne bıraktığı mayınlar savaş sahnesindeki ölümcül rolünü oynayacaktır. Müttefiklerin daha önce mayından temizlediği bölgeye gizlice giren Nusret'in boğaz kıyılarına paralel olarak 100'er metre arayla bıraktığı 26 bakır kap koca bir dünya tarihini değiştirecek güçtedir. Ve küçücük Nusret'in adı Çanakkale Savaşı'nın devasa ölüm makinelerinden önce hatırlanacaktır.
1915 yılında bütün Avrupa'da milyonlarca insanın hayatı ortaya konmuş, büyük taarruzlar yapılmıştı. 2-3 milyon asker ölü ve yaralı bulunmakta, 4-5 bin harp gemisi denizde dolaşmaktaydı. Fakat bunlardan hiçbirisi Nusret'in döktüğü mayınlar kadar harbin devamına ve düşmanın istikbaline müessir olacak bir başarı gösterememiştir.
Amirallik 1. Lordu Churchill'in kara desteği olmadan bir saldırı gerçekleştirilmesi isteği ve bu yönde yaptığı baskılardan bunalan müttefik donanma komutanı Carden sinir krizi geçirir ve görevinden alınır. Yerine Koramiral John de Robeck getirilir ve yapılacak büyük saldırının da günü belirlenir. 18 Mart 1915. Tanıklar o günün sisli ama olağanüstü güzel bir sabahla açıldığını yazar.